Demir eksikliği orme demir var bizde demirin mono atomik hali piko metre boyutta pico yani su gibi su insan vücudunda nerelere ulaşır her yere hücreye hücre çekildiğini çekildiğini çekildiğinde kromozom kromozom DNA'ya kadar ulaşır su bu da piko metre atomik boyutta mono atomik bir de diyor ki hocam siz diyorsunuz ki orme demir diyorsunuz ama Almanya'da da var. Almanya'da olan nedir? İron, koloidal iron. Koloidal iron ne demek? Nanometre demek. Hala metalik. Hücreye girmez. Almanların koloidal iyonuyla koloidal nanometre. Orme monoatomik. Pikometre. Piko ile nanoyu bilmiyor aslında. Bana diyor ki Almanya'da, üret. Almanya'da üretilen koloidal hala metalik. Hücreye zarar verebilir. Biz piko atomik boyutta Günde 3 defa yarım çay kaşığı demir eksikliği için kullandığımı kısa sürede demir eksikliği ortadan kalkar. Sorun değil. Dünyada 2 milyar insanda demir eksikliği var. Demir hapı kullanıyorlar, iğne vuruluyor. Hepsinin yan etkisi var. Bulantı yapıyor, kilo yapıyor vesaire vesaire. Bunun hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal monoatomik element. Monoatomik element. Su gibi. işte bir su gibi. Pikometre boyutta. Bismillahirrahmanirrahim.